Hürrem Sultan'ın Kanuni ile yaşadığı muhteşem aşk hikayesi. Osmanlı tarihinin en önemli kadın figürlerinden Hürrem Sultan. Tam doğum yılı bilinmese de bin beş yüz yılında doğduğu tahmin ediliyor. Ona harem adetlerince verilen Farsça Hürrem adının anlamı sevinçli, şen, mutlu anlamlarına gelir. Bu adın verilişini tarihçiler güleç, şen oluşuyla açıklarlar. Venedik elçisi Pietro Bragantino, Hürrem Sultan'ın güzel değilse de şirin ve genç olduğunu vurgulamaktadır. Venediklerin yaptığı portrelere bakarsak, Baltık ve Galiçya bölgesinde çokça rastlanan ince yüzlü güzel tipine giriyor. Burnu hafif kemerlidir. Bugünkü Galiçya bölgesinden esir alınan bir papazın kızı. Ortodoks da olabilir. Genç yaşta Kırım Hanı'nın saraya yolladığı bu hediye zekasıyla dikkat çekti. Tabii ki bütün harem kızları gibi İslam dinini çok iyi benimsedi. Tarihçi William Miller on dört on sekiz yaşlarındayken İbrahim Paşa tarafından Sultan Süleyman'a takdim edildiğini yazar. Çocukların en büyük, en büyüğü Şehzade Mehmet bin beş yüz yirmi bir doğumlu olduğuna göre saraya bin beş yüz yirmi yılında girmesi muhtemeldir. Çocukları birer yıl arayla doğurmuştur. Mehmet, Mihrimah, Abdullah. Abdullah üç yaşındayken ölür. Selim, Bayezid ve Cihangir. Topkapı Saray Arşivinde Kanuni'ye yazdığı yedi adet mektup yer almaktadır. Venedik elçisi Bragantino kendisine ulaşan bir saray dedikodusunu Venedik'e gönderdiği raporunda şöyle yazar. Padişah Şehzade Mustafa'nın annesi Gülbahar'ı yani Mahidevran'ı ilgiden yoksun bırakıp bütün ilgisini Hürrem'e yoğunlaştırmıştır. Bu sevginin tek taraflı olmadığını Hürrem Sultan'ın mektuplarından anlıyoruz. Örneğin bin beş yüz yirmi altıda sefere çıkan padişaha benim sultanım, can ve gönülden sevgili şahım ve ruhu revanım gibi aşk dolu sözcükler yazmıştır. Burada Hürrem Sultan'ın mektuplarına değinmemiz gerekir. Topkapı Saray Arşivinde yer yer şiirlerle renklendirilmiş yedi mektubu vardır. Hürrem Sultan'ın mektupları ilginçtir. Çünkü salt duygu, sevgi tümleçleri değil, siyasi konulara, aile içi sorunlara, İstanbul'u tehdit eden salgınlara, güvenlik işlerine ilişkin haberler de vardır. Kanuni'nin de mektupları vardır. Kanuni gittiği yerlerden kürkler, nadide hediyeler, mücevherlerin yanında mektuplar, hatta sakalından koparılmış tel de gönderiyordu.
Mektuplarının büyük bir kısmı günümüze ulaşamamıştır. Hürrem mektuplarını kendisi yazmış yahut da haremin katibi cariyelerine yazdırmış olabilir. Yazım beceriksizlikleri belirgindir. Kanuni'nin mektuplarının birinde eğer Türkçeyi iyi bilseydin daha çok şeyler yazardım demesi Hürrem'in Türkçeyi yeterince bilmediğini belgelemektedir. Mektuplarında kendisini zayıf, fakir cariyeniz, çirkin yüzlü gibi sözcüklerle acındırırken padişaha saadetimin yıldızı sultanım, iki gözümün nuru, sermayesi benim padişahım, şahım, sultanım sözleriyle hitap ediyor. Mektuplarda dualar, ayetler de yer vermiş. Ayet yazacak kadar İslam kültürüne sahip olmadığına göre herhalde danışmanları vardı. Mektupların son satırlarında kimi bilgiler yönetim işlerine de karıştığını ispat eder niteliktedir. Mektupların ikisi bin beş yüz yirmi beş ve yirmi altı yıllarına, yani Şehzade Abdullah ölmeden, Mehmet, Mihrimah ve Selim varken Bayezid ve Cihangir doğmadan, diğer beşini ise bin beş yüz otuzlu yıllara ait olduğu anlaşılıyor. Haseki semti adını Hürrem Sultan'dan alır. Yaşarken ve daha sonraları İstanbul'da daima Haseki Sultan sanıyla anılmıştır. Haseki semti adını Hürrem Sultan'ın yaptırdığı cami, medrese, mektep, şadırvan, Darüşşifa'dan oluşan Haseki Külliyesi'nden almıştır. Hürrem Sultan'ın Kanuni'ye Mektupları. Mektuplardan alıntılar. Mektuplarda bazı kelimeler günümüz Türkçesine uyarlanmıştır. Canımın paresi sultanım, gamlı gönlümün yatıştırıcısı, yaralı kalbimin merhemi o kimsedir ki, onun aşkı gönül tahtımın sultanıdır. Her ne kadar cihanın saadeti isem, onun kölesiyim. Yüz bin kere yanmış sine ile arz olunur ki, benim Firdevs cennetimin goncası sultanım. Yerler gökler kaim oldukça durasın padişahım. Bana beş bin flori göndermişsiniz. Mübarek bıyığınızın bir teli yüz bin floriden artıktır. Benim Yusuf yüzlüm, şeker sözlüm, latif, nazeni sultanım, Allah dergahına yüzüm süpürge kılıp niyaz ederim ki mübarek yüzünüzü yine tez zamanda bana gösterin. Ah benim canım sultanım, ayrılık ateşinin sınırı yoktur. Şimdi siz de bu derdimende esirgemeyip mektubu şerefinizi bu tarafa göndermeyi geciktirmeyiniz. Bari onunla canıma rahat hasıla ola. El fakirül hakir cariyeniz Hürrem.
Ömrüm, azizim, sultanım, Allah'tan tek dileğim ve yüreğimin biricik arzusu, size tekrar kavuşabilmek ve ışık saçan yüzünüze bir defa daha bakabilmektir. Rabbimden elbette dilerim ki benim sultanım, candan ve gönülden sevdiğim şahım, dünyada ve ahirette hep mutlu olsun. İyi biliyorum ki benim sultanım bu kulunu kaderin bir cilvesiyle gördü ve sevdi. Bu kuluna mutluluk ve huzur ihsan etti. Bu yüzden mutlu olacağım gün sadece size kavuşacağım gündür. Size gözyaşlarımı damlattığım bir elbise gönderiyorum. Hatırım için giyesiniz, fakir ve cariyeniz Hürrem. Diğer bir mektubunda ise Hazreti Sultanım, yüzümü yere koyup kutsal ayağınızı bastığı toprağa öptükten sonra benim devletimin güneşi ve sermayesi sultanım. Eğer bu ayrılığın ateşine yanmış ciğeri kebap göğsü harap, gözü yaş dolu gecesi gündüzünden ayırt edemeyen, özlem denizinde düşmüş çaresiz aşkınız ile divane, Ferhat ile Mecnun'dan beter tutkun köleniz. Sorarsanız ne ki sultanımdan ayrıyım, bülbül gibi ah ve feryadım, dinmeyip ayrılığın öyle bir halim var ki, hak fakir olan kullarına ve dahi vermesin. Benim devletim, benim sultanım. Ayrıca bir buçuk ay oldu ki sultanım tarafından bir haber belirmedi. Hak en çok bilenlerindir. Bu gidişle rahat yüzü görmeyip gece sabaha dek, sabahtan geceye dek bir düzeyi ağlayıp kendi hayatımı el yuyup dünya gözüme dar olup bilmem ne edip neyleyeceğim. Zar eyleyip ağlayıp inleyerek gözüm kapıları gözlerken o eşi ve benzeri olmayan alemlerin Rabbi, aleme acıyan Allah bütün aleme yardım edip fetih haberiyle yetişti ve işitince hak biliyor ki benim padişahım, benim sultanım, ölmüş idim taze can bağışladı. O yüce Allah'a bin şükürler, o yüce kapısına varıp şenlikler, mutluluklar oldu. Bütün alem karın, karanlıklar içinden çıkıp Hakk'ın esirgeyiciliğine daldılar. Allah'a şükürler olsun, minnettar ve hüdaya. Daima benim sultanım, benim padişahım, dünya ve ahiret sultanı dayanağım, dünyaya baktığım iki gözümün ışığı, şahım sultanım, gazalar edip düşmanları toprak olup memleketler alıp yedi iklim zapt edesin. İnsan ve cin emrinize boyun eğip her bela ve kazadan hak saklayıp kutsal kalbinden geçen her muradını kolay eyle. Yardım edin olun.
Hürrem Sultan ve Kanuni otuz sekiz yıllık beraberliklerinin yaklaşık on yılını seferler nedeniyle ayrı geçirmiştir. Buluştuklarında ise çoğu kez Edirne'ye giderek kışı bu ikinci payitahttaki sarayda geçirmişlerdir. Birkaç kez de kaplıca kürü için Bursa'ya gitmişlerdir. bin beş yüz elli beş Temmuz'undan bin beş yüz elli sekiz Nisan'ına kadar otuz üç ay bir gün bile ayrılmadıkları son ev ve evre oldu. Evlat kayıplarının verdiği elemden, Kanuni Nikris Damla, hastalığından Hürrem Sultan, kadın hastalıkları harem koşullarına bağlı rahatsızlıklardan net bir bilgi olmamakla birlikte ellili yaşlarda kalp rahatsızlığından bu dünyadan ayrıldığı düşünülüyor. Bu son üç yılda yazları Edirne'deki Kavak Sarayı'nda veya saray içindeki kasırda geçirdiği zamanlarını Edirne'den ağır bir hasta olarak eski eski saraya, Beyazıt'a getirildi ve bin beş yüz elli sekizde burada kalp rahatsızlığından ölmüştür.